Lee Sin isteyenler var. Lee Sin alalım ya. Ne olacak ki sanki? Bakayım takıma. Bizim Lee Sin early game'de fed oluyor da sonra hiçbir şey yapmıyor niyeyse. Saat kaç? on sekiz olmuş. Kanka bunun nesi güzel ki? Bana kim aldırdı bunu? Kim dedi bana şey al diye? F P X al diye. Bu ne kanka? Tight giymiş Lee Sin mi olur oğlum? Bu ne böyle? Bayağı çirkinmiş. Ne bu? Draven Karma. Yerlere ward atmaya gidiyor bu şimdi. Karşı bot kayıp diyorlar. Benim ormana mı girdi bunlar? Yerlere vision attılar yine. Bot side'da. Yavaş mı dönmüş ormana? Yok. Ward'um geliyor da kaçarım herhalde ya. Ne? Blue'um gitti ama. Geleyim kanka. Ölürsen kesebiliyor muyuz bunu? Abi bir de red buff verdik adama. Ben de bir şey yapacak sandım ya, bizim çocuk hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Ben de bir şey yapacak sandım. <laughs> Neyse kesti bari de. on level diff yedik galiba. Bizim top campleri çıktı, top'a yürür şimdi. Ben mid'e bakacağım ya. Benim flash'ı yok. Bu yüzde doksan top side'ında bu arada. Bir anda kuşlarına da gidebilirim. Dedim ama orada diye. Ha, geberdim mi blip'te? Gebermiş.
Kayn gelecek kanka birazdan, dikkat et. Şeyi verdik ama onu biliyor musunuz değil mi? Şunları verdik galiba. Yani aslında yanında kalabilirim adamın da. Şunları alak ya. Şeye bana dönüyor bu arada. Ee, bana dönüyorlar buradan. Aa, adam W'mu bozdu anla ki. Şanssızlık. W'ma E attı herif. Ölseydiniz kanka siz de ne yapayım. Ben de trolle bağladım ya sekiz uzdan sonra. Bir gördüm adamların geldiğini çünkü de önemli değil. Syndra mı kesti? Ha, kili gözükmüyor adamın. Lane'e gelince gözükecek. Kayn burada. Karma burada. Hadi koş ya şuna. Koş kanka koş. Crystal Lee Sin'den kaçamaz zaten. Hmm, yaparsın herhalde bir şeyler kanka oraya. Ne diyorsun? Güzelsin güzelsin. Kayn bot side'daydı. Bunun Blue'su mu duruyor lan kankalar? Yo, durmuyor. Biz bu Geyren'i kesebiliyor muyuz sizce? Deneyelim ya. Savaş bakayım ormancının yanında. Savaşacaksın kanka ormancının yanında ya. Öyle mi savaşılıyor? Hemen Q atmam lazım da atmadık. Flash'ı varmış. Ben buraları pushlarım ya. Yani geliyorum dedim, gidip öldüler. Bekleyemediler. Şey altı tane kurtçuk falan alacaklar. Niko biraz yürüsene kanka. Hı? Öldüm ben ya, boş beleş attım. Ne bot aldığımın önemi yok. Şöyle yapalım. Kayn'dan ben de nefret ediyorum ya. Fed oldu ya bir de.
Garen buraya yürüyor. Yürümüyor. Ben bak. Bunun arkasında biri var mı acaba? Yürüme bakayım. Yapıyor bu da. Hop. Karma gelebilir. Çıkalım buralardan. yedi sıfır. beş kill var. Karşıda keyfi yerinde olmayan adam yok galiba, değil mi? Hepsinin keyfi yerinde adamların. Özel Crystal Kick'i geliyor ama ya şimdi dur. Ee, Special Crystal Lee Sin geliyor ya. Ay, yine iki tane adam kestik. Ejder alamıyoruz. Normal mi bu? Ejder'i yine alamıyoruz kanka. Niye kestik adamları o zaman? Aha. Şey base'den geliyor galiba. Kayn ama Crystal'dan çalamayacağını biliyordur ya o da. Şey alayım mı? Dead Dance falan alayım mı? Sterak Nerf'lü eşya galiba. Birini kesmeyi deneyecek. Birini değil, iki kişi kesmeyi deniyor adam. Direkt. Evet. Riven falan böyle hep beraber alsaydık ejderi keşke ama hiç orada olmadı çocuk. Ne alalım ya? Şimdi ben Dead Dance alsam M R da lazım bana bir daha. Syndra ile Karma var. Dead Dance iyi mi ya sanki? Randuin veya Sterak mı? Yok be kanka. Nerf'lü değil mi bu eşya? Dead Dance alak ya. Bufflamışlar galiba bunu.
Bir de şey alırız. Mav alırız. Mav da buff'lı galiba. Baron'u vermemek lazım şimdi bu adamlara. Şuralarda ward var. Adamın umurunda bile değil. Oracle'ı var falan. Oynuyoruz ama ne oynadığımız belli değil yani. Syndra'nın stun'ı falan var da. Kadar vision'la. Syndra'ya falan dönülebilir belki buradan. Yok. Aha. Aha. Oğlum flash'ın yok mu? Yokmuş. Bunu yakalamak da fena sıkıntı ya. Hmm. Garen flash attı bizim kafaya. Flash ignite ulti. Ok. Böyle yapalım. Buralar vision olabilir ama. Ejder'e de dönmek istiyorum bir yandan ama. Aga bu herif de ne fed ya. Ne fed ne fed yani adam. Ejder'e gidemedik. Yani Varus'ta kalsa iyi olacaktı da Varus'ta da kalmadı. Anasını satayım ya. Neyse Ejder gitti büyük ihtimalle. Duygusallık yapmaya gerek yok. İtemi bitireyim bari. Ama Ejder'in sesinin gelmemesi normal mi?
Aha yok ya. Daha iyi oynanırdı belki de. Ama benim eşyalarım çok fazla bu arada. Yani son eşyam kaldı. Kayn da öyle tabii de. Kayn daha güçlü tabii ki de benden. Botu mu tutayım, Baron'a mı gideyim? Baron'a giderim bu arada. Şuraları alabilirsem önce.
Your inhibitor has been destroyed.
Tamam mı? Daha fight yapma kanka. Daha fight yapacak bir şey var mı? Hala duruyorsun orada, adamın suratına bakıyorum.
An ally has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Oğlum bu Crystal Lee Sin'in neyini küçümsedi bu kadar? Salak mısınız kanka siz? Terbiyesiz, hadsiz hareketler falan sergilemeye başladılar ha. Niye durdu lan çarım? Flash'a flash atarım kanka ama. Ne terbiyesizlik lan bu böyle? Ne oluyor?
Enemy has been slain.
Hakikaten.
Your team has destroyed.
Hı?
Rampage.
Lan kazanıyoruz mu? Ananı satayım. Aha. Yayının saatini on beş saat uzatan Lee Sin mi lan bu yoksa? Yayın süresini sabaton yapan Lee Sin mi?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Lan ucube Kayn. Alırım seni ayağımın altına şimdi. Buradasın.
Your team has destroyed an
Aa, oynayamıyoruz ya kanka. Ne iyilik sağlık.
Your team has destroyed an inhibitor.
Vur vur.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Terbiyesiz, hadsiz herifler ya.
A summoner has A summoner has disconnected.
Gece gece keyfim yerine geldi ha.